Abi şunlara bak. Bana bir, bir dakika dur dur dur. Dur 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 oyunu. Bana bak, suratıma bak. Hayır ama oğlum bakar mısın? <laughs> Devam et. <laughs> Abi şuna bakar mısın? <laughs> Kafayı. <laughs> Ya, ya yer bulamıyor. Tepsi biraz küçük mü olmuş? <laughs> iki yüz T L çıkar iki yüz T L'yi. Gördüğünüz gibi kazandı Yusuf. Zengin olacağım dedi. Zengin oluyor.
Arkadaşlar söz verdim zengin oldum ya.
Zengin oldum ya. Hayır. De- devam et. Yusuf. Hayır. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yusuf ve Yunus'la beraber birbirinden heyecanlı, birbirinden güzel, birbirinden çekişmeli oyunlar oynayacağız. Ayrıca birbirinden de bol paralı oyunlar oynayacağız.
iki bin T L.
Yusuf, <laughs> evet Yusuf ve Yunus bu oyunlardan iki bin T L para kazanabilirler. İlk zengin olacak Yusuf.
Zengin, zengin olacağım bu oyunda.
İlk oyunumuz çubuk çekmece. Bunlardan bir tanesinin içinde kırmızı, dibi kırmızı olan bir çubuk var. Onu bulan iki yüz T L para kazanır. Haydi bakalım. Aa, bulamadı. Yunus çok heyecanlı. Hayır. <laughs> Yusuf. Hayır. Kırmızıyı bulan kazanır. Kırmızıyı bulan kazanır. Hayır. Azalıyor çubuklar. Kırmızıyı bulan. Hayır. Kırmızıyı bulan kazanır. <laughs> Çok heyecanlı. Kim bulacak? Kim buluyor? Yusuf.
Yeah!
iki yüz T L'yi kazanan bu oyunumuzda Yusuf arkadaşlar. Diğer oyunumuza geçiyoruz. Diğer oyunumuzda da yine bol paralar var. Tebrik et bakalım kardeşini. Tebrik et. Aferin, tebrik de ettiler birbirlerini. Centilmence bir oyun oldu. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz renkleri tahmin etme. İlk rengi bulan beş T L kazanır. İkinciyi bulan on T L, üçe yirmi, dörde elli, beşe yüz, altıncıya iki yüz T L ödül var, tamam mı?
İki yüz.
Rengi bulan devam ediyor. Sırayla değil yani, e, rengi bulan devam ediyor. Bilemezse öbürüne sıra geçiyor. Tamam mı? Bak sırayla değil. Bunu karıştırmayın. Başlayın. İlk ka- kaç ne? Pembe. Hayır. Değil. Bilemedi. Evet Yunus, sıra sende yavrum. Haydi bakalım seç. Beyaz değil. Bilemedin. Yusuf. Evet.
Yeah!
beş, beş T L'yi kazandı Yusuf.
Sen de.
Sen de Yusuf, devam et. İkinci rengi hayır. Yunus bilebilecek mi bakalım?
Yunus.
Hangi renk? Hayır. De- devam et. Yusuf. Hayır. Hayır. <laughs> Ne kaldı? Hayır.
Hayır, hayır oğlum, aynı rengi koyuyorsun.
Aa, nasıl?
Evet, Yusuf aynı rengi koydun. <laughs> Devam et. Unutmayın renkleri.
Hadi Yunus.
Yunus'ta. Hayır. <laughs> Yusuf. Evet, yirmi T L.
Hayır.
Al bakalım, geç. Yunus. Hayır, sen Yusuf sen.
Evet evet.
Evet sen.
Oo.
elli T L kazanma şansın var ama kazanamadın. <laughs> Yunus. Yunus seçecek. elli T L koydu. elli T L.
Yes.
Yüzü de kazanabilir. Yüzü de kazanabilir. Bir dakika, onda sıra.
Ben
Onda bırak bırak, o seçecek.
tuttuk.
Yüzü de kazanabilir.
Son iki. Son iki.
Yunus son iki. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı.
Yes.
Evet. Koy öbürünü de, al yüzüğü de. Koy öbürünü de.
Sonuncusu da.
Bu da iki yüz T L.
Yeah.
Tebrik ediyorum size. Evet, Yusuf Yunus. Üçüncü oyunumuz futbolcuları bulma oyunu. Burada Modric, Di Maria, Martinez ve de Nkunku'dan bulursanız para kazanabilirsiniz. Modric de iki yüz T L, Di Maria yüz T L, Martinez elli T L, Nkunku'yu da bulursanız yirmi T L para kazanabilirsiniz.
Bunlardan en küçük iki yüz mü?
Evet, Modric iki yüz T L, tamam mı?
Hı hı.
Ee, şimdi taş kağıt makas yapın.
Çift gerek var işte.
Kim kazandı?
Ben.
Yunus kazandı. İlk Yunus açıyor.
C.
Kim geliyor? Bana veriyorsun açtığını.
Modric.
Hayır. O Tevez. Tevez. Bunda para yoktu. Bakalım ne geliyor? O Lewandowski. Bunda da para yoktu maalesef. <laughs> Evet. Paralı bulun. Paralı paralı. Ver Klassen. Ver. Onda da maalesef para yoktu. Paraları bulamadınız. Haydi.
yirmi T L.
Hayır. Ee, şey hangisini bulursanız ona göre para. İlk bulan değil. Modric iki yüz T L. iki yüz T L çıkar iki yüz T L'yi. Gördüğünüz gibi kazandı Yusuf. Zengin olacağım dedi. Zengin oluyor.
Arkadaşlar söz verdim, zengin oldum ya.
Zengin oldum ya. Ver parayı.
Al.
<laughs> Burada dursun. Burada birikiyor paran. Evet Yunus, aç bakalım yavrum.
Oh, Modric.
Modric. Modric o kim?
Kaleci.
Schneider. Değil. Kaleci değil. Schneider. Galatasaray'da oynuyor. Di Maria!
Aa, Beşiktaş'a gelecek ya.
İnşallah Beşiktaş'a gelecek. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Di Maria sevinci de yapıyorlar. yüz lirayı alabilirsin. yüz lirayı da alın. Aferin.
Sen buraya Dima'ya mı yazdın?
Evet. Di Maria demiştim ya ben.
Ah, iyi. İyi ki de Dima'ya yazmışsın.
Di Maria yüz T L. Haydi bakalım devam et. Yunus açsın. Sen mi açtın? Sen açtın, tamam. Luis Figo maalesef para yoktu buna. elli T L ve yirmi T L. Nkunku yirmi T L.
Yunus yirmi T L kazandı.
Oh.
Al bakalım, getir bakalım. Gördüğünüz gibi Yunus'un yirmi T L'si. Yusuf seçiyor. Ne geldi? Antony yok. elli T L kaldı. Martinez'i bulursanız elli T L kazanabilirsiniz.
Ba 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 ba. Martinez.
Bu kim? Harry Kane yok.
Hinki.
Harry Kane'e de yok. Kane'e de para koyabilirdik aslında. Kane de, Kane de güzel. Yok. Nistelrooy.
Rudy.
Eski futbolcu, efsane kart. Onda da para yokmuş. O kim? Richardson yok. Devam et. Richardson'da para yok. Ne geldi?
Kaleci ya bu yok.
Ee, Loris yok. Emiliano Martinez de kaleci biliyorsunuz değil mi oğlum?
Bitiyor.
Arjantin'in kale Bakasetas yok para. Emiliano Martinez de kaleci biliyorsunuz değil mi? Fernandez yok. <laughs> Aç. Az kaldı. elli T L'yi kim kazanacak? Kim? Salah! Ah, Salah'a para koysaydık keşke. Salaklık ettik. Salah'a para koymadık. Kim geliyor? Aubameyang. Evet, Aubameyang. Bunda da para yoktu. Devam et. Kim geliyor? Var mı? Gnabry hayır. Emiliano Martinez. Arjantin'in kalecisi. Minson yok.
Ay, hadi.
Haydi. Abi bitti bitti. <laughs> Yok Crespo. üç dört tane kart kaldı. Nasıl bulamazsın? Hayır.
Ah, hadi.
Hangisi? Hayır. <laughs> Yok mu lan yoksa? Yok mu yoksa? Bu kim? Weghorst. Hayır, sonuncuyu aç, o mu? Oha yani burada. <laughs> Emiliano Martinez elli T L. Sonuncu da buldunuz yani. Bulamadınız oğlum ya.
Ben kaleci sanmıyordum, oyuncu sanıyordum.
Kaleci dedim ya, elli kere söyledim şimdi burada.
Ama
Arjantin'in kalecisi diye. Altın eldiven almıştı ya Dünya Kupası'nda. Unuttun mu?
hayır, hani Fransa'ya oynamış?
Unuttunuz mu? Evet, Fransa ile oynamıştı. Unuttunuz değil mi? Kaleci altın eldiven almıştı.
Hadi öbür yarışmaya gidelim.
Mbappe. Hadi gidelim öbür yarışmaya.
Gel.
Evet arkadaşlar, son oyunumuz unun içinden yüzük bulma. Yüzüğü bulan dört yüz T L para kazanır. Anlaştık mı Yusuf Yunus?
Anlaştık. Evet.
dört yüz T L. Haydi bakalım başla. Ağzınızla bulmanız gerekiyor. <laughs> Kafayı <laughs> ya, ya yer bulamıyor. Tepsi biraz küçük mü olmuş? <laughs> Hadi bakalım kim bulacak? Kim bulacak? <laughs> Ben çekecek yer bulamıyorum ya. Buldunuz mu hani?
Ya çekil ya.
Dur, dur. <laughs> Yer bulam.
Evet, kim bulacak bakalım. Un mu çok olmuş biraz. <laughs> Of, her taraf un oluyor. Üflemek yok, üflemek yok. Dur.
Yunus çeker.
<laughs> Bana bak bir Yunus. Yunus. <laughs> Dur, görünmedim. Bak bir bana. Bana bak Yusuf, bana bak Yusuf.
Ya ye. Ben
Adam par- şeyi yüzüğü bulma derdinde. Hiç bakmıyor bile. Haydi. Bulamadınız mı oğlum? Haydi. Kim bulacak bakalım? <laughs> Abi şuna bakar mısın? <laughs> Haydi kim bulacak bakalım? <laughs> Bulamadılar. Haydi.
Bence babam kenara
Haydi. Abi nasıl bulamazsınız ya? Nasıl bulamadınız oğlum?
yaklaştırma.
Bilmiyorum. Ben de yerini kaybettim. Kaç kere tepsi döndü. Bir türlü bulamıyorsunuz. Hadi. Son otuz saniye. otuz. yirmi dokuz. yirmi sekiz. yirmi yedi. yirmi altı. yirmi beş. yirmi dört. Nasıl bulamazsınız? dört yüz T L var işin ucunda. yirmi üç.
İpucu.
yirmi iki. Bilmiyorum oğlum. Tepsi döndü. Nereye koyduğumu da bilmiyorum. yirmi iki.
Şeker.
yirmi bir. yirmi. on dokuz. on sekiz. on yedi. on altı. on beş. Nasıl bulamazsınız? on dört. on üç. <laughs> on iki. on bir. on. dokuz. sekiz. yedi. altı. beş. dört. üç. iki. bir. <laughs> sıfır. Tamam. Tamam tamam, boğazım gitti. Tamam, bana bakın. Bana bakın. Evet arkadaşlar, bulamadılar maalesef ki. Çok <laughs> uğraştılar. Ama bulamadılar. Başka videoda görüşmek üzere.
Nerede?
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oradaydı oğlum. Bulamadım mı orada?